Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Melon Playground'da bir şeyler göstereceğim. Bu arada hemen size şuradan bir şey göstermek istiyorum. Bakın şimdi. Bakın. Bakın. Allah. Yine bakın. Yine bakın. Ya e, bu arada video e, az dakika olacak. Çok olmayacak. Yanında toz kolam var. Bakın arkadaşlar şu an bir oldu. Neyse. Ee, kapat. Kamera. Kapat. Şimdi arkadaşlar bir haritayı açtım. Zaten göstereceğim. Şimdi bir sürü melon deneyi var. Bir tane melon buraya. Bir tane melon buraya. Bir tane melon buraya. Bir tane melon buraya. Bir tane melon da buraya. Şimdi birincisini gösteriyorum. Buradan geliyorsunuz. Şuradaki şu kapatma düğmesi gibi olan şeyi basıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. İki kere tıklıyorsunuz. Bak bir şey de var. Freeze. Donma. Bakın dondu. Olduğu yerde duruyor. Bakın burada kalmak zorunda. Hiçbir yere gidemez. Ee, yine öyle yapıp iki kere tıklayınca unfreeze var. Ona basıyorsunuz, düzeliyor. Ee, sonra başka bir de şey var arkadaşlar. Şu resize var ya, resize yazıyor. Buradan böyle büyütebiliyorsunuz. E, bu şu arada şu şeyler gitmiyor. Şu yeşil, kırmızı, beyaz şeyler. Ben onun yerine şey yapıyorum. Bir tane adam koyuyorum. Böyle gidiyorum. Buna resize basıyorum. Sonra bunu siliyorum. Olmuyor. Bakın büyük oldu. Buna başka eşyaları da yapabilirsiniz. Bombalara, bilmem silahlara. Ben yine de hızlı göstermek istiyorum. İkincisi. İkincisi de yanmayı göstereceğim şimdi size. Bakın şurada incite var değil mi? İncite. Bu yandırıyor. Şu an can çekişiyor. İyi misin abim? Bu yansın. Son halini görmeniz lazım. Şimdi buna iki tane şey yapacağız. Birisi oturma. Sit'e basıyorsunuz, oturuyor.
E, bunun böyle olmaması gerekiyordu. Biraz düzeltmeler yapabilirsiniz. Otur. E, böyle olmuyordu. Böyle olmuyordu. E, siz yaparsanız olur. E, az önce denediğimde olmuyordu böyle. O yüzden boş verin. Bu da bu. Artık oturma tamam. İstemiyorum. Oturma. Sitten kalk. Neyse. Sitten kalkmasın, boş ver. Delete de ya. İkincisi. Yürüyebiliyor. Şimdi yürüsün. İm, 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 im. İ, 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 i. Ee, bu arada şuradan stop animasyon diyor. Bir dur. Stop animasyon diyor bakın. En altta sitenin üstünde stop animasyon. Ona basınca duruyor. Bu kadardı. Başka bir şey yok. İsterseniz arayabiliriz, bulabiliriz. Dans, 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 dans. Ha, bu arada, bu arada, bu arada. Yuh, yuh, yuh. <laughs> Yanına bakın. Dedik ya. Öyle de ölüyoruz. Anam diyor. Mesela bu anam yandım la diyor. Bu buradan geliyor, buna çarpıyor, bunu da yakıyorlar. Aa, diyor bu da böyle. Üstüne geliyor bunun. Aa, yapıyor böyle. Uçuyor. Ölüyor. Bunun da son haline bakarız. Vay vay vay. Öldü evladıma bak. Evladıma. Şu şey gibi. Ne alaka? Dur. Su! Kafan ne alaka? Su! Yanla yanla yan. Yan artık yan. Oha arkadaşlar. Bir şey yapacağım. Tablet kasabilir, hatta tablet ölebilir. Hazır mısınız? İki bombaları iki kere tıklayınca patlıyor. Abo, abo! Abo! Dur dur la dur. Dur la sen.
Ya tamam. Şimdi bir sürü şey büyütüyorum. Bunu büyüteceğim. Bunu öl. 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 Bakın şimdi burada bir şeyimiz var. Şöyle. Ben yukarı çıkayım. Aldım. Dur dur dedim. Dur dur dedim. Şimdi bunu geldim. İki kere böyle yaptım. Şuradan dedim ki razıyız. Bunu oldum. O bu kadar. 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 O bu kadar yaptım. Sonra buna gittim. Hazır mısınız? Başladı. Dur. Ee, diğer bomba yüzünden gittiler. Buna değen ölür abim. Yanacak şimdi. Haberi yok. Adam yandı yandı. Ha ama etkisi arkadaşlar e, küçükken olduğu gibi oluyor. Hihi, öldü adam. Arkadaşlar bugünlük bu kadar işte. Molotov. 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 Bir kere molotov patlatabilir miyim? Ne kadar güzel. Yan! Öl, öl, öl. Öl. Bu da mayın. Öl inşallah. Niyo niyo niyo. Niyo niyo niyo. Ana. Niyo niyo. Ana yarısı iskelet adam oldu. Dur bakayım iskelet yanacak mı? Bir yeri beyaz bir yeri şey. Dur! Dur! Stop animasyon. Animasyon! Lan ha bu arada arkadaşlar bir de şu sarının ne işe yaradığını göstermek istiyorum. Sarıyı buna batırınca yanması bitiyordu. Bir tane daha bir şey yakalım.
Ha, yanıyor değil mi? Bunu aldık, buna batırdık. Lan! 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 Bunu aldık, buna batırdık. Böyle oldu. Sonra geldik şuradan heading'i taktık mı? Adama bakın. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar yeter. Bye.